Pırıl pırıl, okumuş, idealist gençler. Neden ama neden insan kendini bile isteye ölüme götüren bir yola sokar? Bu soru 50 yıl öncesinin Türkiye'sini anlamak için olduğu kadar bugünün dünyasını anlamak için de çok önemli. Evet arkadaşlar, Politik Perspektif'e hoş geldiniz. Bugün Türkiye tarihinin en fırtınalı sularına dalıyoruz ve THKP-C'nin hikayesi üzerinden işte bu sorunun peşine düşüyoruz.
İşte bütün anlatacağımız hikaye bu sorunun etrafında dönüyor aslında. Amacımız sadece olayları ard arda sıralamak değil, hayır. Biz o gençleri o noktaya getiren psikolojiyi, peşinden sürüklendikleri o teoriyi ve en sonunda hepsini yutan o büyük trajediyi anlamaya çalışacağız. Yani sadece ne olduğu değil, asıl neden oldu sorusunun cevabını arayacağız.
Hikayemize de ilginç bir yerden, her şeyin bittiği yerden başlıyoruz. Tarih 30 Mart 1972. Yer, Tokat'ın Niksar ilçesindeki Kızıldere Köyü. Bu tarih ve bu mekan bir devrin, bir hayalin son perdesi olacaktı.
İlk durağımız THKP-C'nin hikayesindeki o en dramatik an, Kızıldere. Çünkü o trajik sonu anlamadan her şeyin nasıl başladığını tam olarak kavrayamayız.
Gözünüzde canlandırın, Mahir Çayan ve 9 arkadaşı bir köy evindeler ve evin etrafı askerler tarafından çepeçevre sarılmış. Ellerindeki tek koz, Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idamını durdurmak için kaçırdıkları 3 yabancı teknisyen. Bu artık geri dönüşü olmayan, umutla çaresizliğin birbirine karıştığı son bir hamleydi.
Peki ama nasıl oldu da buraya gelindi? Şimdi filmi başa sarma zamanı. O 10 devrimciyi Kızıldere'deki o köy evine getiren olaylar zincirini anlamak için 1960'ların Türkiye'sine, her şeyin filizlendiği o topraklara gitmemiz gerekiyor.
Ah, 1960'lar. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada umudun, isyanın, özgürlük hayallerinin 10 yılı. Peki bu kadar umut dolu başlayan bir dönem nasıl oldu da bir nesli silahlı mücadelenin kollarına itti? İşte şimdi o dönemin ruhuna biraz daha yakından bakalım.
Düşünsenize, her şey ne kadar umut verici başlamıştı. 1961 Anayasası'yla gelen özgürlük rüzgarı, Türkiye İşçi Partisi'ni meclise taşımış, sosyalist fikirler ilk defa parlamentoda bu kadar güçlü temsil edilmişti. Üstüne bir de Paris'ten yayılan 68 ruhu, Türkiye'deki gençlere başka bir dünya mümkün diye fısıldıyordu. Ama madalyonun bir de karanlık bir yüzü vardı. 10 yılın sonuna gelindiğinde o umutlar yerini sokak çatışmalarına, siyasi şiddete ve hiçbir soruna çözüm bulamayan bir meclis tıkanıklığına bırakmıştı.
İşte dönemin en büyük çelişkisi tam da buydu. Kağıt üzerinde daha fazla özgürlük vardı, evet, ama gerçekte sokakta sol görüşlü gençlere yönelik baskı her geçen gün artıyordu.
Meclisten bir umut bekleniyordu ama siyaset tam bir hayal kırıklığıydı. Ekonomi büyüyor deniyordu ama bu büyüme zenginle yoksul arasındaki makası daha da açıyordu. İşte bu hayal kırıklığı radikal fikirlerin yeşermesi için mükemmel bir ortam yarattı. Şimdi bu hayal kırıklığı ortamında ortaya çıkan ve THKP-C'nin bütün eylemlerine yön veren o meşhur teoriye geliyoruz. Suni denge.
Ve bu teorinin merkezinde tek bir isim var: Mahir Çayan. O dönemde Türkiye İşçi Partisi gibi parlamenter mücadeleyi savunan bir sol gelenek varken, Çayan ve arkadaşları ortaya çıkıp dedi ki, hayır, bu yol çıkmaz sokak. Bize yepyeni, çok daha keskin bir yol haritası lazım. Çayan'ın teorisi aslında basit ama bir o kadar da iddialıydı. Şöyle diyordu: devlet bizim sandığımız kadar güçlü değil. Onun asıl gücü halkın onun yenilmez olduğuna inanmasından geliyor. İşte halkın zihnindeki bu yenilmez devlet imajına suni denge adını verdi. Peki bu denge nasıl bozulacaktı? İşte teorinin kilit noktası burası. Küçük ama kararlı bir silahlı grup, yani bir öncü, yapacağı eylemlerle devletin o yenilmezlik maskesini düşürecekti. O maske düştüğü an sessiz yığınların kendiliğinden devrime katılacağına inanıyorlardı. Bu teorinin belki de en kritik ve en hassas varsayımıydı.
Bu teoriyi hayata geçirmek için 3 adımlık bir stratejileri vardı. 1. Öncü savaş. Yani o küçük grup sahneye çıkıp silahlı eylemlere başlayacak. 2. Devletin zayıflığını göstermek. Bu eylemlerle halka diyecekler ki, bakın korktuğunuz devlet o kadar da güçlü değilmiş. Ve 3. Halk devrimini tetiklemek. O yenilmezlik büyüsü bozulduğu an halkın kendiliğinden ayaklanıp devrimi zafere taşıyacağına inanıyorlardı. Bu stratejilerine de oldukça havalı bir isim bulmuşlardı. Politikleşmiş askeri savaş. Yani atılan her kurşun aslında siyasi bir mesaj taşıyor.
Peki, bu kadar teori yeter. Gelelim pratiğe. THKP-C o bahsettiği dengeyi kırmak için neler yaptı?
Mahir Çayan'ın bu sözü o dönemki ruh hallerini çok iyi anlatıyor aslında. Onlara göre sol hareket kontrolden çıkmak üzereydi ve onu doğru yola sokmak, yani gemi azıya almış atı dizginlemek için birilerinin öne atılması, yani atın önüne geçmesi gerekiyordu. Bu da silahlı mücadeleye geçişi kendi açılarından zorunlu kılıyordu.
Ve teori hızla pratiğe döküldü. Örgüte para bulmak için banka soygunları yapıldı, Amerikan karşıtlığını göstermek için Amerikalı askerler kaçırıldı. Ve tabii ki en çok ses getiren eylemleri İsrail Başkonsolosu Efraim Elrom'un kaçırılıp öldürülmesi. Yaptıkları her eylem o suni dengeyi biraz daha sarsmak için atılmış bir adımdı. Amaçları sadece kaos çıkarmak değil, kendi deyimleriyle devrim için uygun koşulları olgunlaştırmaktı.
Fakat işler hiç de teorideki gibi olmadı. Devletin tepkisi onların beklediğinden çok daha farklı ve çok daha sert olacaktı.
Çayan'ın teorisi, devletin bu eylemler karşısında zayıflayacağını ve çökeceğini öngörüyordu. Ama tam tersi oldu. Devlet zayıflamadı, aksine bütün gücüyle bir karşı saldırıya geçti. Suni denge kırılmadı. Tam tersine demir bir yumrukla yeniden kuruldu.
İşte o demir yumruğun indiği tarih 12 Mart 1971. Bu tarih sadece THKP-C için değil, Türkiye'deki bütün bir dönem için bir milattı.
Ordu hükümete bir muhtıra verdi ve yönetime fiilen el koydu. Sıkı yönetim ilan edildi ve adeta bir cadı avı başladı. Sadece silahlı gruplar değil, meclisteki Türkiye İşçi Partisi de dahil olmak üzere bütün sol muhalefet bu baskıdan nasibini aldı.
Sonrası gerçekten de bir film senaryosu gibi. Mahir Çayan yaralı olarak yakalandı ama aylar sonra arkadaşlarıyla birlikte tünel kazarak askeri cezaevinden kaçmayı başardı. Ve son bir çare olarak Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idamını engellemek için o meşhur eylemi yaptılar. Ünye'deki NATO üssünden 3 teknisyeni kaçırdılar. İşte bu eylem onları doğrudan Kızıldere'deki o son durağa, o acı sona götürdü.
İşin en trajik tarafı da şuydu. Uğruna hayatlarını feda ettikleri amaçlarına ulaşamadılar. Onların Kızıldere'de hayatını kaybetmesinden yaklaşık bir ay sonra 6 Mayıs 1972'de Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan idam edildi.
Peki, tüm bu yaşananlara baktığımızda geriye dönüp sormadan edemiyoruz. 1960'ların o umutla yola çıkan kuşağı için bu kanlı son kaçınılmaz bir kader miydi? Yoksa bir yerlerde, bir yol ayrımında başka bir seçenek, başka bir ihtimal var mıydı? İşte bu sorunun cevabı bugün bile hala tartışılıyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gelin yorumlarda fikirlerimizi medenice tartışalım.